Evet, selamlar. Bu videoda sizlerle beraber nasıl arkadaşlar YouTube'daki yorum sayılarınızı arttırabilirsiniz? Sizlere detaylı bir şekilde bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi bizim deneme olarak kullandığımız bir YouTube kanalımız var. Bugün gelin sizlerle beraber bu YouTube kanalındaki arkadaşlar yorum sayılarını arttıralım. Bizim direkt rastgele yorumlarımıza seçerek bu işlemleri sağlamaya çalışacağız. Öncelikle bu işlem için bizler socikit.com sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde bakın birçok sosyal medya platformlarında bayağı bir sosyal medya platform var arkadaşlar. Hizmet var daha doğrusu. Ve aynı zamanda arkadaşlar bizler buradan YouTube bölümünü kullanacağız. Bu videoda bu sitenin linkini açıklamadaki linkler bölümüne koyacağız. Siz de linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. İlk olarak direkt buradan YouTube bölümünü seçeceğiz. Çünkü bakın görmüş olduğunuz gibi herhangi bir kayıt olma, giriş yapma kısmı burada bulunmuyor. Yani istediğimiz gibi şifresiz işlemlerimizi sağlayabiliyoruz. Tıkladım YouTube bölümüne. Biz mesela geliyoruz buradaki servislerden YouTube yorum bölümüne tıklıyoruz. İncele dedik. Burada da bakın görmüş olduğunuz gibi belirli miktarlarda YouTube yorumlar gönderebiliyorsunuz. 10 tane yorum, 25 tane yorum şeklinde farklı farklı seçenekler var. Aynı zamanda bakın yanlarındaki hediye yorumları da görüntülediğimizde 10 tane yorum alıyoruz mesela, örnek veriyorum. Bir tane bizlere hediye veriyor. Bu da gayet kullanışlı olduğunu söyleyebilirim açıkçası. Bu yüzden hemen geliyoruz, bir tane videomuzu seçeceğiz. Mesela bu video olabilir. Hemen paylaş butonuna tıklayıp şöyle linkimizi alıyoruz. Daha sonra satın al deyip linkimi buraya giriyorum ve sepete ekle butonuna tıklayarak sepetime ekliyorum. İstediğiniz gibi arkadaşlar burada toplu bir şekilde satın alma işlemleri de gerçekleştirebiliyorsunuz. Sepetime gönderdim mesela. Ödeme yap butonuna tıklıyorum. Burada direkt olarak bir tane ödeme yöntemi seçiyorum. Örnek veriyorum mesela bir tanesine tıkladım. Daha sonrasında devam et butonuna tıklıyorum ve mevcut ödememi bu ekrandan tamamlıyorum. Evet, işlem başarılı bir şey tamamlamış durumdayız. Artık bizim buradaki YouTube videomuzu kısa süre içerisinde bu arkadaşlar yorumlar gelecektir. Bunların da kontrolünü sağlayabileceğiz. Ama tabii ki de bunları söyleyebilirim. Bu işlemlerde arkadaşlar kesinlikle sorumluluk kabul etmiyoruz. Çünkü bizler de aslında bir nevi test amaçlı yapıyoruz. Bu yüzden arkadaşlar sonucun ne olacağını hiçbir şekilde kestiremeyebiliriz yani. O yüzden kesinlikle bu aşamada iki defa düşünün. Daha sonrasında inceleme sağlayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.